Evet, İnadına Geziyorum karavandan Levent ben, tekrar yayındayız. Şu an ilk defa Tiny House üzerine yayın yapacağım arkadaşlar. Bu standa geldim. Gündoğdu Karavan. Arkadaşlar büyük bir reklam afişi var. Şimdi birazdan şöyle bir görüntüleri alalım. Değerli arkadaşlarımızdan bilgi alacağız.
Carmen. Orası Carmen, orası Gündoğdu.
Pardon. Nasıl dediniz?
Burası Carmen, orası Gündoğdu.
Evet, duydunuz zilin sesini. İki tane Tiny House var. Biri Gündoğdu, biri de Carmen diye geçiyor arkadaşlar.
Carmen.
Ben bunların hepsini etiketleyeceğim. Kanalımda ilgilenen arkadaşlar bu etiketten bu arkadaşlara ulaşacağına eminim. Şöyle bakın rağbeti maşallah, Eskişehir bugün burada.
Evet.
Anlatabilir misiniz?
Karavanımız 8 metre boyunda, 2,55 genişliğinde, 4 metre yüksekliğinde, 4 ton ağırlığında, O2 belgeli, plakalı, ruhsatlı bir şekilde burada işte içindeki bütün malzemelerle beraber veriyoruz. İçindeki yaşam alanı gerçekten konforlu bir yaşam alanı var. Büyük. Yani Eskişehir'e hayırlı olsun.
Şimdi ben o zaman şöyle bir soru sorayım. İçindekilerle beraber veriyorsunuz.
Tabii tabii.
Aracımızı taktık. Böyle bir Tiny House'u, Tiny House diyoruz değil mi buna? Ya da karavan mı diyoruz?
Evet, Tiny House. Tiny House. Evet.
O2 olarak geçiyor değil mi?
Aynen O2 belgeli.
Bunu gideceğimiz bir yere nasıl bir araç götürür?
Şöyle bir şey. Bu normal çekme karavan tarzında değil. Tiny House, yürüyen ev olur. İmara aykırı yerlerde, imar planı olmayan yerlerde tekerlekler üzerinde olduğu için bunu koyabiliyorsunuz. Devamlı hareket edebilecek bir şey değil. Bunu da hareket ettirmek için ağır hizmet araçları gerekiyor. Ağır hizmet araçları derken arkasında çeki demirli olması yeterli yani bunu her yere götürebilmesi için. Çünkü hafif bir şey değil, 4 ton.
Yani 4 ton. Bunu çekecek araç sizce mesela bir kamyonet atıyorum.
Şey oluyor, şöyle bir şey var. Bu kayar kasalı kurtarıcılar var ya, otomobil üstüne alıyor.
Evet.
Onların arkasında çeki demirli olanları oluyor.
Evet. Tamam.
Onlarla getirip götürüyoruz biz de.
O tarz bir araçla getireceğiz, götüreceğiz.
Evet, evet.
Alan arkadaşlar bunu dikkate alsın arkadaşlar.
Evet.
Yani jipim var deyip de <laughs>
Yok, jipim var deyip de çekemezsiniz yani.
bu bilgileri de verelim. Bunların şeyi nasıl yapıyorsunuz? Lavabo atık su olayı.
Depo septik çukuruna bağlanabiliyor ya da hani logar gideri varsa oraya bağlanabiliyor. Ondan sonra onların hiçbiri de olmazsa bulunduğunuz yerdeki belediye size sıkıntı yaratıyorsa su arıtma tesisi oluyor bunun ayrıyette. O su arıtma tesisini de alıyorsunuz. O şekilde suyu arıtıyor, sulama suyu olarak geri kazandırıyor.
Son olarak fiyat nedir? Mesela bu paketi gezdiğimizde
Şöyle şu an bunu biz fuara özel Carmen olarak 1.450.000 lira KDV'si de içinde, içindeki her şeyle beraber, hatta Eskişehir içine ücretsiz nakliye olarak bu ürün için belirledik.
nakli olarak da. Evet, duydunuz arkadaşlar, Eskişehir'e özel hizmetler de var. Fuara özel de bir fiyat verilmiş. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
İyi çalışmalar diyorum.
Size de.
Şöyle içerisinde bir çekeyim.
Tabii ki buyurun gezin.
Arkadaşın az evvel bahsetmiş olduğu gibi bu araç bu şekliyle satılık arkadaşlar. Full yapılı bir halde. Fiyatını gösterdi. Burası yatak odası. Gayet şık ve güzel. Bir alt üst buzdolabı kullanılmış. Mutfak bölümü. Mutfak bölümü. Şuradan geçiyoruz. Bakın burası banyo, tuvalet. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bir evde olması gereken her şeyi arkadaşlar burada mevcut kılmışlar. Ankastre takımı. Üst tarafta ayrı bir bölme var. Buradan çıkıyorsunuz. Gördüğünüz gibi bunlar saklama alanları. Merdiven altlarını saklama alanı yapmışlar. Yukarısı da şöyle çıkalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burası da yatak odası. Çok fantastik, otantik. Evet değerli takipçilerim, şimdilik buradan çıkıyoruz. Yandaki Gündoğdu'ya bakalım bir de. Abone olmayı, beğenmeyi unutmuyorsunuz arkadaşlar. Herkese selamlar.